Aşamayacak kadar çok geniş bir arzdan semavata yükselişten bahsediyoruz. Yani buradan bir roketin fırlatıldığı yerle semavatın sonsuzluğu içerisinde aşamıyorsun ki ayette diyor ki eğer diyor gücünüz yeterse, cinlerle insanlara sesleniyor. Semavatı açsınlar diyor. Eğer Allah kafa tutuyor yani. Diyor ki eğer gücünüz yeterse diyor ayet-i kerimede. Hillary Clinton bugün Hollywood dediğimiz sinema sektörünün başında dedi ki o semavatı, yani gökyüzünde semayı delmemize az kaldı dedi. Bak delmemize ve geçmemize az kaldı dedi. Demek ki uğraşıyorlar. Kimler uğraşır orada geçmeye? Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den önce o semavatı cinler sırt sırta üst üste binerekten semavata ulaşır, bilgi alır, hemen aşağı inerler. Bunu Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin menkıbelerinde de karşımıza çıkar, Muhittin İbn Arabi'de de. Ta ki Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem cinler alemi de bütün alemlere peygamber olarak gönderildiği için yasaklayana kadar. Yasakladıktan sonra semavatın üzerine çıkamazsınız. İstediğiniz kadar teknolojiyle olsun, istediğiniz kadar akletmeye çalışın.